Florida Naples'tayız. Tesla'nın önündeyiz. Şimdi içeri gireceğiz ve e, ben şurada bir tane kırmızı e, Model S duruyor. Test etmek istiyoruz. Maalesef benim ehliyetim e, buraya uygun olmadığı için belki ben kullanamam, fark etmez. Yanında durarak da o G kuvvetini yemek istiyorum. Kaç beygir olduğunu bilmiyorum. Soracağız şimdi içeride. Hadi bakalım girelim, Tesla'yı test edelim. Model S'in içindeyiz. Çok güzel be. Diğer açıdan da kayıttayım zaten.
Gazdan ayağını çekiyorsun ya, araba lop diye kalıyor.
Kalıyor değil mi? Bak evet.
Oha, o neydi?
Dur şimdi biraz düz yola geçsin. İki elinle tutun sen. Viraj olmasın. Bir kalkış yapmamız lazım abi. Kalkışsız olmaz.
Dur şimdi highway çıkıyoruz.
Tamam.
Nasıl bir kalkış istiyorsun?
<laughs> Sert bir kalkış. Camını da kapatabilir misin abi sen? Bak.
Üstü de açılıyor mu acaba?
Bence açılmıyor. Mikrofonu da takmadım ama daha iyi oldu. Kıstım onu biraz.
Jantı da var. Bak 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 truck bak. Truck gösteriyor.
Aa, tırağı gördü, tırlı.
Ama böyle göstermiyor. Truck gösteriyor.
Tır gösterdi, olsun.
He.
Yine görüyor yani bir şekilde.
Wow.
Çok iyi değil mi? Direksiyonun güzelliğine bak.
Speed limiti gösteriyor yukarıda.
Zaten kalkış yap, hemen yavaşla sonra yani. Ama
Tamam. Şimdi kalkışarken hızlı kalkış mı yapayım?
he, ama boşsa.
Tamam. Şimdi buraya gelirken yapacağım onu.
Bak burada bir biraz
Işıklardan sonra.
Oha!
Nasıl?
Çok iyi.
Oo, yap.
Oha! O ne be? <laughs> Ya polis olabilir abi. elli beş dedi bak. Oha!
Mesut.
Yo, acayip bir şey lan.
O ne be?
G şey force'ı veriyor yani.
Bu ne ya?
Uçak modu gibi oluyoruz.
Oh my god.
Kendine çevirsene öyle bir bak.
Oo!
This is um, buradan döneyim mi? Gerçi on beş dakikamız var.
Dönme dönme, on beş dakika git biraz daha. Yavaşla biraz sağda bence.
Niye?
Burada bir kalkış yapmadık. Kalkış lazım.
Lan nasıl bir kalkış yapalım işte?
Hayır, sıfırdan. Sıfırdan kalkış.
Ya baba <laughs> sıfır sıfır.
Sıfır, ama sıfır.
Lan benim kafam döndü vallahi.
Tamam, sıfır kilometreden abi. Öyle güzel oluyor.
Tamam. Az sonra dön, dönünce.
Tam dön. Biraz yavaşla. Biraz daha yavaşla.
Kendini göster.
Bas. Bof.
Of. Lan uçak. Uçak yiyor lan.
<laughs> Bekle dursun. Hepsini bas. Tamam. Ben alıştım da. Nasıl?
Ben hepsini basamıyorum.
Basamadın hepsini.
Zaten maksimum seksen beş speed veriyor.
Ama anladım da kalkışta hepsini bassan.
Buradan mıydı ya? Yok, bir sonrakinden.
Tamam. <laughs> Sevda niye öyle yapıyorsun? Nasıldı?
Ben ama Ride'da falan hissettim kendimi Disney'de.
Biz
Çok fena.
<laughs> Disney'de Ride'da falan. O
bir, an, bir anda seksen bak.
Of, muhteşem ya. Tabii tabii, o inanılmaz yani.
kırk beşten bir anda seksen beşe çıkıyor. seksene çıkıyor.
Arkadaşlar böyle bir şey yok gerçekten. Hani bu arada Tesla Model S'teyiz. iki bin
Bu spor modeli
burası
yirmi üç spor
tabii.
değil Mesut, yanlış görünüyor.
model.
Değil mi?
He?
Buradan mı dönüyordu?
Burası değil.
Neyse de
Buradan buradan.
Değil burası.
olsun olsun.
Buradan canım.
Aa.
Tabii. Ha şey, ön taraftan dönmek istemedim. Orada trafik var bayağı. Elim hep buraya gidiyorsun ya.
Peki sinyali buraya girince mi veriyor öğret?
<clears throat>
Hayır, elinde, elinde bir tane ok işaretinden
Ay.
Şurada.
veriyor.
Ha. Ha.
Durunca biraz arkasını falan da çekeyim ben de. İnmeden.
Bak burada da gösteriyor. Stop sign'ı vardı, görüyor musun?
Aa, stop sign'ı gösteriyor. Çok iyi.
Işıkları gösteriyor. Stop sign'ı gösteriyor. Çok akıllı ya.
Bayıldık. Bayıldık.
Yani biraz kafamı şey yaptı.
Benim de böyle bir hani hayır trene binmişim de böyle bir e, başımı döndürmüş gibi, alışkın olmayanlar çok zor arkadaşlar.
Basınç sanki uçakta gibi oldu.
Ama şey nasıl? İçeri girdik hemen ister misiniz bir test araçla gitmek dediler.
Adamlar işte bunu yapmak istiyor zaten. Al diyor, bırakamayacaksın diyor.
Evet, bunu göstermek istiyorum. Evet. Ben biraz şöyle içini çekeyim.
üç yüz elli bir, üç yüz kaç gösteriyordu? üç yüz, üç yüz yetmiş falan gösteriyordu. üç yüz elliye düştü bak. Birden o kadar hızlı gidince demek ki şey pil de yiyor.
Evet. Şöyle göstergeler bu şekilde. Direksiyon zaten muhteşem. Hissiyat nasıldı Mesut abi?
Yani
Arkada da bir ekran var. Şuraya göstersene sen Sevda.
düşün ki bak uçakla bile kalkarken bu kadar G-force almıyorsun.
Tabii tabii.
Normalde.
Bu nasıl açılıyor acaba? Şurada. Aa, şuraları bu arada böyle ceviz kaplama sanırım.
Evet. Arkadaki legroom nasıl?
Oo, arkada güzel.
O bayağı iyi lan.
Çok rahat. Diz mesafesi falan süper yani.
Vallahi güzel. Evet. Her şeyi.
Tepesi cam tavan olması şu an gözükmüyor tabii de içerisi gözüküyor. Çok iyi ya. Yine bagaj çok büyük. Mıknatıslı. Çok iyi. Bir gün bir Tesla'mız olacak arkadaşlar inşallah. Ben de oturayım değil mi?
Otur Ercan, çok güzel.
Yani böyle ekranın şurada önünde olması. Anahtar yok diyor. <laughs> Anahtar istiyor tabii. Hemen hemen direksiyon yamuşla, yumuşadı. Biraz müziklerine bakalım.
Sesi nerede sesi?
Şu olabilir mi? Evet. Hemen çözdük sesini. Çok iyi ya.
Klasik
Hip hop. Oo.
Just like that, fams, we are back at it. You know what I'm saying?
Oo.
Welcome here to your hip hop heads. Want to thank you for kicking things off right here with me as you.
Çok güzel. Baksana tamamen şey şurası.
Kolon.
Sesi. Oo çok iyi.
Yani bu arabanın içine inmek istemiyor arkadaşlar insanın canı. Bunu alınca her şey galiba stop oluyor mu?
Bitti. Kapanıyor araba.
Çok güzelmiş. Testimizi yaptık, geldik. Nereden e, şarj oluyor derseniz burası, böyle basıyorsunuz. Buradan böyle değişik değişik hareketler yapıyor kapak. Tekrar kapatıyorsunuz. Kendisi kapatıyor. Harikaydı. Ee, şöyle biraz köşesine geçeyim. İlk defa bir Tesla'ya bindim. Kullanmadım ama yanında oturdum. O G kuvvetini ilk defa hissettim bu kadar güçlü bir arabada. Model S şimdi içeriden bunun kaç beygir olduğunu falan da tam detayları öğreneceğiz. Çünkü böyle biz içeri girince bir anda hemen teste gönderdi adam bizi. Daha biz bir şey demeden. Tesla'nın önündeyiz. Florida Naples'tayız bu arada. Acayip çok Tesla var burada. Hep bahsediyorum. O yüzden burada böyle insanlar e, Tesla'yı çok seviyor. Bir sürü Walmart'ta işte e, alışveriş merkezlerinde Tesla kendi şarj istasyonlarını yapmış. Dolayısıyla burada Tesla çok önde. Umarım Türkiye'de de olur ya da hani sadece Tesla değil bütün elektrikli arabalar olur. TOGG olur. TOGG'u her yerde görürüz inşallah, istiyoruz. Muhteşemdi. Deneyimi yaşadığım için çok mutluyum. İnşallah bir gün Tesla'm olur diyorum. Ee, bu tarz değişik inceleme videoları için, karavan yaşamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.